Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Allah niye kastı ya? Aha aha dur. Aha arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Hide Online oynuyoruz. Saklambaç oyunu, ben şimdi ebeyim. Evet, Sümeyye'yi yakalamaya çalışıyorum. İlk defa Emirhan dışında başkasıyla biriyle oynuyoruz. Muhtemelen eğer bu videoyu like gelirse, çok like gelirse devamı gelecek. Evet, belli. Arkadaşlar bu arada ben mikrofon, şimdi mikrofon dedim ya. Kulaklık takıyorum. Ses bu bugün daha iyi gelebilir. Videoda sesin çıkmamış demişsiniz. Allah Allah arkadaşlar nerede? Bir de emoji falan da çıkartabiliyorsun. Aa vurdum. Aa tek attım. Kazandım. İşte arkadaşlar ya ne kadar da proyum. Belki siz onun sesini duyamıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir konuşsana Sümeyye. Eğer duyuyorsanız zaten belli olur videoda. Evet şu anda aramaya başladı. Aa oyundan çıktı. Oyundan atmış seni, çıktın. Türkiye Süm e, oyundan ayrıldı demiş. Dedi. Ama sen içeri git. E, biz açılırsa başlayacağız. Tekrardan videoyu başlatacağım yani. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Eğer bir küçük bir sorun yaşamış olabiliriz. Küçük bir sorun. Bir, şey, bir internete gitmiş olabilir. Tekrardan ben saklanan oldum. Haritayı da değiştirelim dedik. Yuh ya, direkt bu odadan mı başlarsın? Bakın şu anda arkadaşlar orada gidiyor. Şu anda.
Ben bu arada yani iyi gibi duruyorum.
Evet de şu anda senin sesini duymama ihtimalleri gibi bir şey de var. İnşallah ses duyuluyordur. Hayır git.
Gel o. Aa, seni bir daha arayacağım.
Aç.
Kaçtı be.
Arkadaşlar. Arkadaşlar o neydi? Ah çok korktum.
Bir daha bir şey yapma. Ben seni izliyorum.
Arkadaşlar sence sizce çok güzel kamufle olmadım mı? Arkadaşlar eğer istiyorsanız e, bu oyunu e, başkalarıyla da oynayabilirim. Tek Sümeyye gelmez yani. Sümeyye sana kalmalık, gitme. Tamam gitme. Sen neredesin ona da bakmak istiyorum. Hayır, Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Hayır hayır. Hayır, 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 ne yapıyorsun burada? Hayır, kaçtım. Kaçtım. Hadi. kırk beş saniye var hadi. Hadi be. Aa, önümden geçti, önümden geçti. Önümden geçti. Arkadaşlar inşallah sesim çok çıkıyordur ve Sümeyye'nin sesi geliyordur. Ben onun sesini açayım. Daha çok. Ama inşallah benim sesimden çok gelmez o konuşursa da. Evet işte dediğim gibi kulaklık taktığım için. Allah. Ee, biraz hışırtı gelmiş olabilir. Tableti düşürdüm elimden de. Ve galiba kazandım arkadaşlar. Arkadaşlar. Sümeyye nerede? Bak arkandayım, arkanda. Battara bat bat battara bat bat battara bat bat bat. Klozettim, klozet klozet. Vur. Hayır hayır. Neyse tamam, ben gene kazanacağım. Olsun olsun, ben şimdi bir tekrardan bir devam edelim arkadaşlar. Hadi açıl açıl açıl, tamam açıldı. Şimdi öncelikle benim saklandığım ben bir odaya gideyim. Benim saklandığım oda burası değil. Yok, burası klozet. Tamam, burada değil. Evet. Neredesin ya?
Aşırı
Bari nerede olduğunu söyle. Bari nerede olduğunu söyle. Hadi. Ses de çıkartmıyor. Ya ne hapşurukmuş. Neredesin ya?
Aha.
Bak yemekhanedesin gibi bir hisler geliyor. Acaba bunlara dönüşebiliyor muydun? Şuradan de. Oha! Oha! Gel buraya, gel buraya. Kaldın, ne oldu? Bak şimdi dur bir dur dur. Dur, ebelemeyeceğim seni bak. Bak şimdi yukarıda böyle bir tane işaret var. Görüyor musun? Bardak işareti gibi. Sağda, sağ tarafta bardak işareti gibi. Heh bak. Ve kazandım arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar Sümeyye birazcık daha, daha Sümeyye birazcık daha yeni oyuna başladığı için ee, böyle duyuyorum, duyuyorum. Duyuyorum. Arkadaşlar yakaladı beni. Hayır, hayır, hayır. Kaçtım arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar. Aa, çok korktum, çok korktum. Hayır, hayır, hayır. Önümden geçti. Hadi bit bit iki bir tamam. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Kaç, kaç. Kaybetti, kaybetti. Kaybetti, tamam. Hayır, hayır. Seni kazandırmayacağım. Niye söyleyeyim? Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Gerçek. Oha arkadaşlar, nasıl fark etmemiş? Oha. Oha arkadaşlar, videoda on dakikaya tamamlanıyor. otuz canım var. Videoda on dakikaya tamamlanıyor. Şu anda on dakika arkadaşlar, on on iki dakika falan sürer herhalde. Ve tamam, bu el bittiğinde size veda edeceğiz. Şu an Sümeyye dibimden geçti. Sümeyye, arkana bak. Ne oldu? Evet arkadaşlar, neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. İnşallah Sümeyye'nin de sesi gelmiştir. Ee, görüşürüz. Bay bay. Like at. Tamam Sümeyye, bitirdik videoyu. Biraz daha oynayalım mı? Tamam. Bu elden sonra bırakırız, tamam mı? Bu elden sonra bırakalım. Ben de ebe oldum. Şimdi kapatırım. Bitti. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Sümeyye, videoyu bitirmemiştim yalnız. Neyse tamam, şimdi bitireceğim ama. Neyse. Şimdi şimdi bitireceğim zaten. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Evet, birazcık hızlı bir şey oldu. Sümeyye! Gel beni ye. Gelsene bir. Çık çık dışarı çık. Gel beni ye. Ye. Gel. Ham yam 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 yam. Kaçtım. Sümeyye, böyle bile beni yakalayamıyorsun ha. Neyse arkadaşlar. Bir dakika dur Sümeyye, bari videoyu bitireyim. Dur dur. Dur dur, videoyu bitireyim dur. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.